Adam yirmi sekiz dolar deyince.
Gülay Hanım neredeyiz? Dürdane Bodrum'da mıyız? Ku- Kuşum Bey mi çıkacak birazdan? Murat Bey afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
RūRū T V.
T V'ye merhaba.
Evet. Hangi baba çocukları için T V bırakır? RūRū T V. <laughs> YouTube'da takip ediniz.
Ama ben bütün fantezimi
Takip ediyor musun?
Aboneyim. Her video yüklediğinde
Yapamadan, işte izlemeden, akşam izlemeden. Yeni şey gelince, bildirim gelince, şey video gelince bildirim.
video yükleyince bildirim geliyor.
Benim oğlum ne kadar yakışıklı çıkmış.
Bu sıralar diyorsun hep bildirim geliyor.
Yanaklarına baksana. Ben adımı desem yirmi sekiz bin dolar kaporta. Adam gider.
Toplamda yedi kişiyiz galiba.
Parayı onu dedim bana.
Hoş geldiniz.